Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikte olacağız. Değerli dostlar, sizleri bu şekilde rahatsız etmek istemiyoruz fakat kanalımız ciddi şekilde saldırı altında. Desteklerinize her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica edeceğiz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Yunanistan ordusu tarihinde ilk kez Türk özel sektörü tarafından üretilen dronları kullanmaya hazırlanıyor. Uzaktan algılama teknolojisi alanında drone üretmeyi başaran yerli savunma sanayi şirketi Asuva, Çin Silahlı Kuvvetleri'nin ardından şimdi de Avrupa Birliği üyesi Yunanistan ordusuna girmeye hazırlanıyor. Asuva Savunma Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Remzi Başbuğ, Türk Kolluk Kuvvetleri'nin ardından NATO ve Avrupa Birliği üyesi bir orduya yüksek teknoloji ürünü drone satmaya hazırlandıklarını belirterek şu bilgileri paylaştı. Bir süre önce Yunanistan Savunma Bakanlığı ile yaptığımız bir anlaşma ile bizim ürettiğimiz elli adet drone için ön kabul gerçekleşti. Gönderdiğimiz iki adet drone Yunan ordusu tarafından yapılan testlerden başarıyla geçti. Ürettiğimiz dronlar daha çok havadan arama kurtarma çalışmaları, yeraltı sığınaklarının tespiti, ormanda örtü altında canlı ya da cansız insan arama bulma konularında hizmet verecek. Bu ülkeye yüksek teknoloji ürünü drone satışı konusunda gerekli izinler alındı. Türk Kolluk Kuvvetleri dışında ilk kez bir NATO üyesi orduya, bir Avrupa Birliği üyesi ülkeye malzeme satışı gerçekleştiriyoruz şeklinde konuştu.